Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber küçük bir kedi videosu çekiyoruz. Yani bugün kedi sahipleniyoruz arkadaşlar. Kedi sahiplendiğimiz için biz bu şeyi kediler alacağız. Yardımcı alabilir miyiz? Tabii ki ben yardımcı olabilirim. Şöyle biz kediler alacağız da falan nasıl yardımcı olabiliriz? Yardım eder misiniz? Tabii. Ondan sonra şimdi ne istiyorsanız alın. Sonra da fotoğraflar falan yardımcı olurum. Tamam. Tamam. Ay bu kediler ikiz mi? Bundan alalım canım. Tamam alalım. Ay bir de şu tavşandan alalım. Ay bir de şu kediden alalım. Tamamdır. Bence de tamamdır. Hadi. Yardım için geliyorum. Şimdi ne yapmalıyız? Evet. Şimdi kedilerin fotoğraflarını alıp mamalarını almalısınız. Fotoğrafları, bu kedilerin fotoğraflarının bulunduğu yerleri ben biliyorum. Tamam. Gelin. Burada kedilerinizin fotoğrafları var. İçini açıyorsunuz. Kedilerinizin o güzel güzel fotoğrafları çıkıyor. Ama sadece üçünün fotoğrafı var ya, diğer tat yerinin de fotoğrafını çekeriz. Verin. Şimdi şurada o yavru olan şunu böyle çekelim. Evet. Abi yanlış çekildi. Evet, hepsinin kapağını kapatın.
Mama olarak da tavsiye. İlk önce bir poşeti alsanız iyi olur. Tamam, alalım. Şu mamayı çok seviyor kediler. Sizin cinsinizdeki kediler de. Bunu kediniz için diğer. Bunu da tavşanınız için. Bunu da tavşanınız için alabilirsiniz. Bunu kedinize ben bilerek yaptım. Böyle yapabilirsiniz. Sonra bunu ve bunu lazım yok değil. Sonra kediniz için bunu da alabilirsiniz. Şu fotoğraflarınızı bu poşetin içine koyabilirsiniz. Bunu almanıza gerek yok. Tamam. Alışverişimizi yaptık. Arkadaşlar hadi şimdi kedilerimiz için yatak falan alalım. Tamam, ben de geleyim yardımcı olmak için. Mama için bir tane kap alın. Tamam, hemen alalım. Sonra yatak alın. Kum alın. Kedilerinizi yolda ben taşırım. Çok sağ olun. Veya şimdi siz bana verin. Sonra bunu elinize alın, üstüne koyun. Böyle yapabilirsiniz. Tuvaletini yaptım. Neyse, olacak kadar. Alışverişimiz bu kadar.
Evet arkadaşlar, her şeyini yerleştirelim. Kedimiz için yatak. Bence buraya gelmeli. Sonra su içme kabı hemen içebilsinler diye buraya gelmeli. Sonra çişini yaptığı yer buraya gelmeli. Mamaları falan dolaplara koyulmalı. Evet arkadaşlar, şimdi biz kedilerimizle biraz oyun oynayıp dişlerini yaptırıp yemek yedirip geliyoruz. Yes. Evet arkadaşlar. Bu dosyalarında da şey koysak iyi olur. Bir tane ben şırayla koyarım. Evet arkadaşlar, kedilerimizi alalım. Şimdi biz oturacağız. Biz çünkü daha önce bir kedi bakım kursuna gitmiştik. Çocuklara öğreteceğiz. Çocuklar ne yapacağını biliyor ama yapsınlar diye. Tamam.
İlk önce onlara mama falan koymalıyız. Sonra da tavşanımızın mamasını koydum önüne. Sonra da onun önüne koymalıyız ve yemeli. Yedi. Şimdi aynı şekilde kedilerimizin mamalarını koymalıyız. Yam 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 yam. Yedi. Sonra diğer kedimize de aynı şekilde yapmalıyız. Ve onu tuvalete oturtmalıyız. Kedimizi de tavşanı da. Bravo çocuklar, hepsi doğru. Yaşasın. Şimdi kedilerimizin bize biraz alışmasını beklemeliyiz. Kucağınıza alın, sevin. Bu arada arkadaşlar, sizin en sevdiğiniz hayvan ne, yorumlara yazın. Benim tavşan. Benim de tavşan. Benim kedi. Benim de kedi. Benim köpek veya benim tavşanlı köpek. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye.